Sevgili arkadaşlar, hepinize güzel bir gün ve güzel bir hafta diliyorum. E, Temmuz ayı yaklaşıyor. Tabii Temmuz ayı demek e, emekliler için, memurlar için, birçok kesim için yeni bir e, zam ayı demek. E, önümüzdeki günlerde, yani Haziran'ın üçünde aslında enflasyon rakamları açıklandığında beş aylık enflasyon rakamı da ortaya çıkmış olacak ki dört aylık yüzde on sekizi geçmişti. Ondan sonra daha sağlıklı bir yorum yapacağız. Tabii taban maaş, kök maaş, refah payı gibi konularda gündemde. Onları birazdan konuşacağız ama e, tabii Temmuz'dan önce Haziran ayı var. Haziran ayında e, Kurban Bayramı'nı idrak edeceğiz. on beşi ile on dokuzu e, arasında, on beş Haziran ile on dokuz Haziran arasında Kurban Bayramı'nı idrak edeceğiz. E, biliyorsunuz Kurban Bayramı ikramiyeleri ödenecek. O da genellikle e, bayramdan önceki hafta ödeniyor. Yani on on dört Haziran haftasında emeklilerin hesabında e, biz e, Kurban Bayramı ikramiyelerini görmüş olacağız. Ama tabii Kurban Bayramı'nın e, emeklilerin maaş günlerine rastlıyor olması da ayrı bir konu ve ayrı bir gündem. Burada e, neler yapılabilir, neler yapılacak biraz onu da konuşacağız. Ama bayram ikramiyeleri e, her dönemde olduğu gibi onuyla on dördü arasında, yani Kurban Bayramı'ndan önceki hafta içinde emeklilerin hesaplarına yatırılmış olacak. Şimdi biraz maaş meselesine bakalım. E, maaşlarda e, nasıl maaş günlerine rastlıyor Kurban Bayramı ve burada öne çekme nasıl olur? Biraz onu değerlendirelim. Bildiğiniz gibi emeklilerin kurumlara göre maaş ödeme günleri farklı oluyor. Ayın farklı günlerinde yine tahsis numaralarının son rakamına göre emekliler e, maaşlarını alıyorlar. Buradan baktığınız zaman S S K emeklileri ki büyük çoğunluk e, o kesimde bulunuyor. on yedisinden başlıyor. Maaş ödemeleri yirmi beşine kadar, yirmi altısına kadar sürüyor. yirmi altısında bitmiş oluyor. Bağkur emeklilerine baktığınız zaman ise yirmi beşinde başlıyor ilk ödeme, yirmi sekizine kadar devam ediyor. Dolayısıyla tahsis numarasına göre bu maaşlar yatırılıyor. E, emekli sandığı emeklileri ise ayın biri ile beşi arasında, yani ay başlarında emekli maaşlarını almış oluyorlar. Şimdi e, az önce söyledik, Kurban Bayramı on beş on dokuz Haziran tarihleri arasında idrak edilecek. Buradan baktığınız zaman belki Bağkurlar daha sonra maaşlarını, e, maaş günleri daha sonra bayramın sonuna geliyor ama S S K emeklilerine baktığınız zaman on yedisinde başlayacağı için on yedisinde, on sekizinde, on dokuzunda maaş alan e, S S K emeklileri açısından maaş günleri bayrama denk gelmiş oluyor. Dolayısıyla burada bayramda, bayramın içinde bir ödeme olur mu? Bu çok e, olası gelmiyor. O yüzden de ödemelerin, bütün ödemelerin erken yapılması söz konusu. Burada tabii emekli sandığı emeklileri ayın biri ile beşi arasında aldıkları için onlar Kurban Bayramı'ndan önce maaşlarını almış olacaklar. S S K ve Bağkur emeklileri açısından ise bayramdan önce maaşların yatırılması söz konusu olacak. Bu da e, hangi tarihlerde yatırılabilir? İkramiyelerden bahsetmiştik. Kurban Bayramı ikramiyeleri on ile on dördü arasında e, hesaplarda olacak. Dolayısıyla şu anda Kurban Bayramı ikramiyeleriyle birlikte Haziran maaşlarının da yapılması gündemde. Dolayısıyla emeklilere e, iki ödeme birden e, yapılmış olacak. Bayramdan önce e, bu maaş ödeme günleri de ilan edilecek, öyle gözüküyor. Önümüzdeki günlerde bununla ilgili hükümetten bir açıklamada bekliyoruz. Yoksa bayramdan e, sonra Bağkurlar almış olacak. S S K'lıların büyük bölümü de bayramın içine denk geldiği için bayramda ödeme gibi bir durum ortaya çıkacak ki bu da çok olası gelmiyor. O yüzden de bu yıl yine erken maaşlar ve ikramiyeler birlikte ödenmesi söz konusu olacak. Bayram ikramiyesini hak etmek için S G K'dan maaş alıyor olma şartı var. Dolayısıyla hani S G K'nın ödeme yaptığı kişiler bayram ikramiyesi alıyorlar. Burada S G K ödemesinin başlaması önemli. Yani sizin hesabınıza paranın yatırılıp yatırılmadığı değil, emekliliği hak etmeniz ve ödemenin veya maaş hesabının başlaması önemli. Bu açıdan baktığımız zaman eğer emeklilik müracaatı yapmadıysanız ve emekliliğiniz de dolduysa ki birçok E Y T'li arkadaşın bu tarihlerde doluyor. Şurada beş gününüz kaldı. Mayıs ayının otuz biri akşamı yirmi dörde kadar eğer başvurunuzu yaparsanız ki E-Devlet'ten de başvuru yapılabiliyor. O yüzden mesai saatleri dışında da başvuru olabilir. Sizin maaş hesabınız bir Haziran'dan itibaren başlayacak. Dolayısıyla bir Haziran'da maaşı hak etmiş olmak yeterli olacak bayram ikramiyesini alabilmek için. Ee, yani işlemleriniz bitse de bitmese de siz bayram ikramiyesini hak etmiş olacaksınız. Dolayısıyla e, size toplu para yatırıldığı zaman işlemleriniz bittiğinde işte e, gün farkı, yani e, birinden işte maaş gününe kadar olan fark, Haziran maaşınız veya işte ne zaman bitiyorsa, Temmuz'da bitiyorsa Temmuz maaşınız artı Kurban Bayramı ikramiyesi birlikte sizin hesaplarınıza yatırılacak. O yüzden hani ben ikramiyeyi alayım e, diye düşünüyorsanız şu beş gün içinde başvurunuzu yapmış olmanız lazım. Bunun dışında da çok soruluyor bana. Yani emekli e, dilekçelerimizi ne zaman verelim sorusu. E, orada da tabii eğer çalışıyorsanız ve Temmuz ayında e, artacak e, Kıdem tazminatı tavanından daha yüksekte bir maaşınız da varsa, yani şu anda otuz beş bin lira civarında bunu aşan bir maaşınız varsa Temmuz'u beklemekte fayda var. Çünkü daha yüksek kıdem tazminatı alabilirsiniz. Tabii bu arada da bir ikramiye, iki maaş veya üç maaş kaçırmış olacaksınız. Bütün bu hesapları yapmanız lazım. Ama çalışmıyorsanız, böyle bir kıdem tazminatı durumunuz yoksa ben bana sorarsanız hemen dilekçenizi verin. Hem ikramiyeden faydalanın, hem emekli maaşı kaçırmamış olun, hem de Temmuz zamlarından faydalanmış olacaksınız ki zaten eğer çalışıyorsanız da emeklilik dilekçesini verip, yani bir gün işten çıkıp tekrar ertesi gün başlayıp çalışmaya da devam edebilirsiniz. Böylece hem emeklilik e, işlemleriniz başlar, ikramiyenizi ve maaşlarınızı alırsınız, hem de çalıştığınız yerden maaşınızı almaya devam edersiniz. Dolayısıyla burada ikramiye almak isteyenler otuz birine kadar mutlaka başvursunlar. E, Temmuz'da yüksek tazminat alma ihtimali olanlar bekleyebilir. E, ama e, bir an önce başvurup maaşa bağlanmak en güzeli. Gelelim herkesin merak ettiği maaş artışlarına. E, bir süredir bu hesaplamaları yapıyoruz. dört aylık enflasyon belli oldu. yüzde on sekizin üzerinde bir dört aylık enflasyon var. Yani Ocak'tan e, Nisan'a kadar. E, dolayısıyla şimdi Mayıs enflasyonu ve Haziran enflasyonu da bunlara eklenecek. üç Haziran'da e, tabii üç Haziran'da Mayıs enflasyonu açıklandığında aslında beş aylık enflasyon verisi de elimize geçmiş olacak ki burada Mayıs enflasyonunun en yüksek, yılın en yüksek noktasına özellikle yıllıkta gelmesi bekleniyor ki Merkez Bankası burada yetmiş üç yetmiş altı arasında bir oran bekliyor. Buradan yola çıkarak hesaplama yaptığımızda da hem bu yüzde yetmiş üç yetmiş altılık tahminden hem de Haziran enflasyonuyla ilgili Merkez Bankası'nın yaptığı piyasa katılımcıları anketinden çıkarttığımız sonuçlara göre altı aylık enflasyonun yüzde yirmi beş otuz bandında bir yerde olmasını bekliyoruz. E, tabii yüzde yirmi beş otuz bandında çıktığı zaman e, altı aylık enflasyon, bu oran S S K ve Bağkur emeklilerinin enflasyon artışını, memurlar ve memur emeklilerinin de enflasyon farkını ortaya koyacak. E, orada da memurlar ve memur emeklilerinin yüzde onluk bir toplu sözleşme artışı var. Tabii Ocak'ta yüzde on beş almışlardı, onun üstünde olacak enflasyonla birlikte onlarınki de yüzde yirmi yirmi beş bandında bir artışa tekabül ediyor. Ocak'ta memur ve memur emeklileri daha yüksek zam oranına sahip olmuştu. Burada da S S K ve Bağkurlar daha yüksek zam oranına sahip olacak. Ancak Ocak'ta biliyorsunuz maaş artışları eşitlenmişti yüzde kırk dokuz yirmi beşte. Burada da yine eşitlenmesini bekliyoruz. Tabii burada bu rakamların üzerine, bu oranların üzerine, yani yüzde yirmi beş otuz bandındaki altı aylık enflasyonun üzerine bir on on beş, on on beş puanlık bir refah payının gelmesini de bekliyorum. O zaman da otuz beş kırk bandında bir artış söz konusu olabilir Temmuz ayında. Tabii Temmuz ayı için bir başka beklenti de e, taban maaşlarla ilgili. Taban maaş şu anda yedi bin beş yüz liradan on bin liraya çıkartılmıştı. Bunun altında e, maaş alan ki e, Çalışma Bakanı bu rakamı da açıkladı. üç nokta altı milyon emekli var. E, bunların bir kısmı işte üç bin altı yüzde emekli olmuş, bir kısmı malulen emekli, bir kısmı e, kısa süreyle çalışmış, az primle ve asgari ücretle çalışmış. Dolayısıyla maaşlar hep on bin liranın altında kalmış. Tek sebep bu değil tabii. Aylık bağlama oranlarının farklılıkları, iki bin öncesinin farklı hesaplanması, iki bin sonrasının farklı hesaplanması, birçok parametreyi koyabilirsiniz. Ama e, şu anda gerçekte olan on bin liranın altında maaş alan üç nokta altı milyon emekli var. Bunların maaşları on bin liraya tamamlanıyor. Dolayısıyla bu emeklerin bir kısmına yüzde kırk da zam yapılsa Temmuz'da yine on bin liranın altında kalacakları için sıfır zam yapılmış gibi bir e, olay ortaya çıkacak ki geçtiğimiz e, dönemde bu yaşanmıştı. O yüzden sıfır zam tehlikesini önleyecek şey refah payının artırılması, kök maaşa belki seyyanen bir artış yapılması ya da taban maaşın on bin liradan daha yüksek bir rakama çıkartılması söz konusu. Bütün bunlar tabii Temmuz'un üçünde Haziran enflasyonuyla birlikte altı aylık enflasyon belli olduktan sonra yapılacak hesaplar. O noktada işte refah payı, taban maaşa yapılacak artış bir yasal düzenleme olarak meclise gelmesi gerekiyor ki genelde böyle oluyor ve hızlıca çıkıyor, maaş günlerine de yetiştiriliyor. O yüzden taban maaşla ilgili bir artış beklentimiz de var. Burada tabii talepler asgari ücretle eşitlenmesi noktasında, yani on yedi bin liraya çıkartılması ki bu noktada yüzde yetmiş bir artış yapılmış olacak e, taban maaşa. Ama taban maaşın altında maaş alanlar açısından baktığınız zaman yüzde yüzün üzerinde bir artış söz konusu olacak on yedi bin lira olursa ki talepler bu yönde, bakalım hangi sonuç çıkacak. Tabii e, burada taban maaşı arttırdığınız zaman taban maaşın hemen üstünde maaş alanlar açısından da bir adaletsizlik olmaması için burada kademeli bir artış da söz konusu olabilir. Yani işte maaşı sekiz bin lira olan birisi ki atıyorum üç bin altı yüz gün çalışmış ve maaşı sekiz bin lira, onu on yedi bin liraya tamamladığınızda işte sekiz bin dokuz bin gün çalışmış ve maaşı on sekiz bin lira olan birisi açısından bu aradaki makasın daralması o arkadaşımız açısından bir adaletsizlik oluşturuyor. Onun da e, yukarı doğru çekilmesi lazım. O yüzden de bu taban maaş çalışması noktasında incelenip sık dokunup spesifik olarak herkesin durumunun değerlendirilmesi gerekiyor. Zor bir çalışma ama burada bir dengenin de kurulması lazım. E, dediğim gibi Haziran'ın üçünde Yeni enflasyon açıklandığında daha sağlıklı oranlar verebileceğiz. Ama benim tahminim eğer refah payı eklenirse yüzde otuz beş kırk bandında bir artış olur. altı aylık enflasyon ise yüzde yirmi beş otuz bandında çıkmış olacak. Evet, bugün bayramdan önce yapılacak çifte ödeme durumunu konuştuk. Hem ikramiyeler ki onlar zaten bayramdan önce ödeniyor. Bunlara ilaveten bir de Haziran maaşlarının öne çekilmesi söz konusu. Bayramdan önceye, çünkü anlattık, bayram günleri maaş ödeme günlerine denk geliyor. Bu konuda Sosyal Güvenlik Kurumu ya da Çalışma Bakanlığı önümüzdeki günlerde bir açıklama yapacaktır. Dolayısıyla bayramdan önce emekliler çifte ödeme alabilecek. Biraz da bugün zamları konuştuk. Zamları konuşmaya devam edeceğiz. Buradaki çalışmaları size aktarmaya devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar diyelim. Hepinize güzel bir gün, güzel bir hafta diliyorum. Bizi izlemeye devam edin lütfen. Mesajlarınız geliyor. Hepsini okuyoruz. Sorularınız olursa onları da cevaplamaya çalışıyoruz. Abone olmayı unutmayın lütfen. Çünkü abone olduğunuzda bu videolar daha hızlı şekilde size ulaşacak. Böylece gelişmelerden anında haberdar olmuş olacaksınız. Tekrar ilginiz için teşekkür ediyorum. Hepinize sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın.